F5 attık, bakalım gelmişler mi? Evet, bakın gelmeye başlamışlar. 9652 tane şu anda izlenmeye sahip olmuş durumdayız. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz videomuza. Bugün sizlerle birlikte nasıl TikTok'ta izlenme kazanabilirsiniz? Kısa süre içerisinde 100.000 izlenme nasıl kazanabilirsiniz daha doğrusu. Sizlere bugün uygulamalı ve kanıtlı bir şekilde bunlardan bahsedeceğiz. Şu anda ekranda arkadaşlar bir tane takipçimizin TikTok hesabı bulunmakta. Kendisi bizlerden aslında takipçi istedi fakat biz ona izlenme gönderimi sağlayacağız video konsept gereği. O yüzden arkadaşlar ekranda bulunan 60 izlenmeye sahip, 84 izlenmeye sahip, 1000 izlenmeye sahip bu videolardan birkaç tanesine, hatta bir tanesine daha doğrusu destek olmaya çalışacağız. Videomuzda kullanacağımız yöntemi sizler tamamıyla şifresiz ve tamamıyla güvenilir bir şekilde kullanabileceksiniz arkadaşlar. Hatta bir tane aslında ücretsiz mantık da var, onlardan da bahsederek bu işlemi bedavada yapmanızı sağlayabilecek bir yöntem göstereceğiz sizlere. Takipçimiz bizlere Discord'dan ulaştı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hemen şuraya bir kullanıcı adını bıraktı. Biz de bugün takipçimizi seçtik ve ona bugün gönderim sağlayacağız. Sizler de sunucumuza gelip sosyal medya bölümüne kanallarınızın linkini atabilirsiniz. Ya da sohbet muhabbet kısmına direkt sohbet etmek için mesajlar gönderebilirsiniz. Sizleri de sunucumuza bekliyoruz. Linkler açıklamada arkadaşlar. Bugün ise hesap.com.tr sitesindeyiz. Bu site sayesinde çok rahat ve güvenilir bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Hatta sosyal medya hesaplarınızdan kalmıyor. Oyun hesaplarınızı ve uygulamalardaki hesaplarınızı bile rahat bir şekilde geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Site bir oyuncu pazarı olarak geçiyor zaten. O yüzden varsa böyle eksikleriniz falan bu site sayesinde karşılayabiliyorsunuz bunların hepsini. Biz bu sitenin linklerini açıklama kısmına koyduk. Siz de açıklamadaki linkten siteye ulaşabilirsiniz. Şimdi ilk önce arkadaşlar siteye bir bakiye eklemeniz lazım. Ücretsiz yöntemi videonun en son kısmına göstereyim biz size. Bakiyenizi vesaire ekledikten sonra bakın şurada sosyal medya kısmı var. Buraya gelmemiz gerekiyor. Hemen geldik. Bakın burada bize bütün sosyal medya platformları karşımıza çıkıyor. Instagram'dan SoundCloud'a kadar bütün platformlar var. Bunlardan biz TikTok kısmına tıklayacağız. Geldik TikTok kısmına. Bakın burada da sol kısmını görebiliyorsunuz zaten ilan tipleri kısmında. TikTok'ta takipçi, TikTok'ta beğeni, izlenme, yorum, kaydet, paylaşım ve hesap gibi unsurlar, kategoriler bulunmakta. Şimdi siz isterseniz TikTok hesabınızı satmak için hesap kısmına gelip TikTok hesaplarınızı bu kısımlara koyabilirsiniz, satışa sunabilirsiniz. Bunları yapabiliyorsunuz. Ya da arkadaşlar TikTok hesabınızda ne eksiğiniz varsa direkt buradan gelip hemen onu gönderim sağlayabiliyorsunuz. Biz buradan ne yapacağız? TikTok izlenme kısmına geleceğiz. Şöyle geldik, tıkladık buraya. Bakın burada istediğiniz gibi izlenmeler var. Hatta sadece TikTok video post izlenme değil, bakın canlı yayın izlenme de koymuşlar buraya. Daha sonrasında var mı bakalım başka herhangi bir şey. Evet, canlı yayın izlenme, normal video izlenme şeklinde birçok izlenme kategorisini bizlere koymuşlar. Hatta keşfet etkili izlenmeler bile yine site içerisinde bulunmakta. Bunları gönderdiğiniz takdirde keşfete çıkma şansınız oldukça yükseliyor diyebiliriz aslında. Biz bir tane normal 100.000 izlenme gönderim sağlayacağız. Mesela şundan gönderim sağlayabiliriz arkadaşlar. Hem güvenilir satıcıymış hem de otomatik teslimatmış. Yani sipariş verdiğimiz anda işlem alınacak bir ilanmış. O yüzden bundan gönderim sağlayabiliriz. Fiyatı da yaklaşık 10 TL 90 kuruş gibi bir miktar tekabül ediyor. Göndermeden önce mutlaka açıklama kısmını okuyun. Okumadan sipariş vermeyin. Bakın burada keşfet etkili izlenmemiş.
Videolarınız büyük oranda trend olabilir. Bu sayede organik takipçi ve beğeni de kazanabilirsiniz diyor. Bunlar da iyi bir şey. Hemen geldik şöyle takipçimizin tiktok hesabına. Yanlışlıkla diğer hesap açıldı. Burada az izlenen bir tane videosunu seçelim. Örneğin en az izlenen videosu 61 izlenmiş arkadaşlar. Buna gönderim sağlayabiliriz. Hemen yukarıdaki linkimizi şöyle kopyalayıp daha sonra gelip bunu buradaki link bölümüne gireceğiz arkadaşlar. Onaylıyorum dedik. Link bölümüne girdik. Evet, satın almak istiyorum dedik. Görmüş olduğunuz gibi şu anda 100.000 izlenmemizi başarılı bir şekilde hesap.com sayesinde almış durumdayız arkadaşlar. Bakın şu anda mağazaya iletildi. Artık teslimat bekleniyor diyor. Artık bu izlenme bizlere gelecektir arkadaşlar. Ve totalde 100.000 tane izlenmeye ulaşmış olacağız. Bir yandan izlenmemiz gelsin. Biz de sizlere o sırada siteden birazcık daha bahsedelim. Şimdi arkadaşlar videonun en başında sizlere ufak bir ücretsiz yöntem olduğunu söylemiştim. Bu işlem de şu şekilde yapılmakta. Siteye geldiğinizde bakın sağ üstte ilan ekle kısım bulunmakta. Buraya gelmemiz lazım arkadaşlar. Site içerisinde mini bir e-ticaret yapabiliyorsunuz. Yani site içerisinde ürün al sat yapabilmektesiniz arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum, ben Instagram hesabımı satacağım. Sosyal medya kısmına gelip Instagram kısmına geldikten sonra burada hesap kısmını işaretleyip sonraki adım kısmına geliyorum ve ürünümü burada düzenliyorum. İstediğim gibi istediğim fiyatı verebiliyorum. Ben Instagram hesabımı satıp tiktok hesabımı geliştirmek istiyorum. O yüzden buradan yapabilirsiniz. Mesela bu ürünü biz 100 TL'ye sattığımız takdirde kazandığımız bu 100 TL ile tiktok hesaplarımızı site içerisinden geliştirebiliyoruz. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Ya da arkadaşlar kazandığınız parayı para çek özelliğini kullanarak banka hesabınıza da çekebiliyorsunuz. Yani parayı buradan çekip istediğiniz gibi diğer bütün yerlerde kullanabilirsiniz. Yani e-ticaret yapabilirsiniz o yüzden. Böyle bir ücretsiz mantığı var aslında arkadaşlar, yapabilirsiniz, çok iyi olur. Bir de sitenin çekilişler kısmı var. Yani bu kısma sizlere ücretsiz ödüller dağıtılmakta. Mutlaka bu ödüllere katılmayı sağlayın arkadaşlar. Bunlar çok önemli çünkü. O yüzden bu kısımlardaki çekilişe mutlaka katılın ki bedavada ödüller kazanabilin. Yani dediğimiz gibi herhangi bir şey satıp daha sonra kendi hesaplarınızı geliştirmek için kullanabilirsiniz. Site sizlere bu olanakları vermekte. O yüzden güzel ve sağlam bir sistem diyebiliriz aslında. Bir kontrol edelim, gelen bir izlenmemiz var mı? Büyük ihtimal yoktur ama yine biz bir bakalım arkadaşlar. Ufaktan henüz daha yok. Birazcık daha bekleyip daha sonra geliyoruz. Evet arkadaşlar, birazcık bekledik. En son 61 tane izlememiz vardı. Biz 100.000 tane göndermiştik. F5 attık, bakalım gelmişler mi? Evet bakın gelmeye başlamışlar. 9652 tane şu anda izlenmeye sahip olmuş durumdayız. Bu böyle böyle 100.000 tane kadar gidecek zaten. Siz bu videoyu izlediğinizde kesinlikle hepsi gelmiş olacaktır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla için mutlaka videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Discord sunucumuza bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.